Dostlarımızın bunun için mücadele etmek zorunda kalmamızın acısını yaşıyoruz. Bunun için Twitter'da bir e, kampanya yapmak, hashtaglerle işte adaleti aramak zorunda kalmanın acısını yaşıyoruz. Daha e, bunun acısını atlatamamışken adaletin peşine düşmenin zorunluluğuyla karşı karşıya, adaletin peşine düşmenin e, gerekliliğiyle karşı karşıya kalmanın acısını yaşıyoruz. Keşke e, en başta söylediğim gibi, senin de söylediğin gibi e, adalet sistemi o kadar sağlam olsaydı ki acımızı da yaşayabilseydik. Acımızı yaşayamadan bu sefer adaleti sağlamak için bir mücadele içine girmenin gerçekten de daha büyük acısını ve bu mücadeleye girerken karşılaştıklarımızın, yani önce e, Siyas Otel'deki e, katliamla ilgili kişilerin tutuklanmasıyla ilgili mücadele başlattık. Şimdi bu